Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte zombi ya da iskelet vs örümcekler. Şimdi yay ve hoku almam gerek. Burada yay ve hok vardı. Onlar nerede? Hoku bulmamız gerek. Dur bakalım. İskeletler ölmüyordur inşallah. Şimdi yay ve hoku bulmamız gerek. Durun. Durun peki. Hayır arkadaşlar, nerede bu yay ve hok? Şimdi yay ve hoku bulmaya çalışacak. Kendimiz alalım arkadaşlar. Yay ve hok bulmak gerekiyor. Şöyle güzel bir kahvaltı mı yapsak ilk önce be? Burada yay ve hok var mıymış arkadaşlar? Yok yok yok. Niye burada zehir var? Tamam. Koymuşumdur. Şimdi bana yay ve hok lazım. Yay ve hok nasıl alacağız? İşte bir şeyle alacağız. Dur dur, hızlıca koşayım. Koş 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 koş. Snoop zombinin evi. Tamam, 5. Şimdi koşayım koşayım. Bundan gerekiyor. Uçamıyoruz. Ölümsüz değiliz. Evet. Evim burası arkadaşlar. Evet. Tam orada. Tam. Hop buraya. Burada. Durun arkadaşlar, sanırım balkonumda vardır.
Hay. Şöyle. Önümden hayvan. Boş olacak arkadaşlar. Ben Vami'yi vurmak istiyorum. Güzel bir şey çıkacak, evet. Eminim güzel bir şey çıkacak. Asayım şu Vami'yi. Hop. Gelmiyor. Vami'ye yine atmaya çalışacağım. Hop. Hop arkadaşlar, Vami'ye vurdum, evet. Şimdi şu hoku atalım arkadaşlar. Yok sanki. Şimdi Vami kutuyu açmam gerekiyor işte. Oha! Ya şunları atayım, atayım, atayım. Hepsini atayım ve hepsini alıp hepsini. Ha işte Vami kutu arkadaşlar, ben Vami'ye attım, sonra hiçbirine değmemiş. Biliyoruz, şu şeyi çıkaralım. Şeyimiz çıkıyor. Şu zırhı giyeceğim. Evet, şimdi elmas zırhı giyeyim arkadaşlar. Tıraş yaptığım için elmas kılıç alacağım. Yani hokkı almayacağız. Kaskı da giyeyim. İşte arkadaşlar nasıl gözüküyor? Sence arkadaşlar Nasıl gözüküyorum? Elmaslarımı giyeyim. Ve şimdi de buradaki elmas şeylerini alayım. Pek işe yarar diye bunları koymuşlar. Yani bak şimdi ilk önce örümceklerle dövüşeceğim. Gebertirim lan ben. Lan geberteceğim. Şuraya bir ağları koyayım. Lan geberteceğim lan size. Elmasları da giydim. Lan balta balta. Lan geberteceğim lan size. Lan ne oluyor? Lan biraz örümcek lan vurma. Vurma. Oh, iyi ki örümcekleri öldürmüşüz. Şimdi Vami ile zombilerle dövüşeyim. Acaba zombiler nasıl olacak göreceğiz. Burada zombiler var. Zombi. Zombi. Lan geberin lan. Gebertirim lan ben size. Lan. Lan. Bunlar ne zombi? Lan gebertirim lan ben size. Lan geberin. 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 Lan geberteceğim lan size.
Bilmiyorum artık bizim evin önüne de gelir oldu.
Evet arkadaşlar, tamam, şimdi sıra iskeletlerle. İskeletlerin pek yay ve hoku olmayacak ama göreceğiz. Acaba nasıl yetenekleri var. İnşallah ölmemişlerdir ya. Ben onları gebertmek... Lan geberin lan. Lan arkadaşlar vurmadan öldüler. Lan geber lan. Lan niye gebermiyorsun lan sen? Mal. Ya vuruyorum arkadaşlar. Vurdum arkadaşlar. Şimdi en güzel ya. Şimdi arkadaşlar biraz daha da şehrimizi dolaşmayacağız. Ve bir de şeyler kazandık. Bakın arkadaşlar size bir şeyler göstereyim. Onları kazandık ama zırh kazanmadık aslında. Buradan neyi kazanmışız? İşte lan. İşte arkadaşlar size lan demedim ama bir kılıç çıktı. Vay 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 be. Kılıç. Dur şunu atayım. Bir de bunu atayım. Bunlar ne işe yarayacak ki? Dur şu mora, şu pembişte ne varmış? Ama pembişte hiçbir şey yokmuş ki pembede. Kırmızıya bakayım. Kırmızıdan bana ne çıkıyor? Hop. Arkadaşlar ne çıkmadı? Bir şey falan çıkmadı. Şunlardan kılıç alayım hepsinden. Şöyle kılıç da çok güzel. Vay be, kılıç da güzelmiş ha. Şimdi buradan da zümrütten kılıç alarak. Evet, burada kılıçları aldım. Ve beyazı almayayım. Beyazda güçsüz bir kılıç var. Bunda ne kılıcı var? Odun, odun da. Odun alayım. Hayır arkadaşlar, odun almayayım. Bence odun çok kötü.
Şu morda bir şey var mı? Morda hiçbir şey yok. Bunda da hiçbir şey yok. Şöyle birisinde bir şey olması lazım. Evet, odun. Elmasları aldık. Elmas zırh giydik. Şu an buna bakayım. Evet, bundan da kılıç alayım. Arkadaşlar dur, kılıcı alamadık. Arkadaşlar şimdi size çok güzel yerler gösterebilirim. Şehrimizde güzel güzel çok güzel şeyler var. Vay vay vay. Şehrimizi çok özlemişiz. Her zaman evde takılırız. Nop zombi, nop zombi, zombi çetesi. Dur bakayım şöyle uçak, uçak. Ha, uçamıyoruz. Biraz da yemek yiyelim bari. Dur, şu adamın yemeklerini çalmayalım. Biz hırsız değiliz arkadaşlar, değil mi? Kim hırsız değil yorumlara yazsın. Ve adlarını yapsın, size kalp göndeririz. Dur şu kapıyı kapatmayalım. Bakın fabrikamız çok büyük ya. Bu fabrikayı, bakın bu fabrikayı sevdiyseniz size 1000 like getirebiliriz arkadaşlar. 1000 like, 1000 like yaparız size. Şu yiyeceklerden biraz yiyeyim ya. Havuç alayım, her şeyi alayım. Bakın arkadaşlar böyle yavaş yavaş gitmeyiz. Bakın atımı yine göstereyim mi atım? Atım siyah arkadaşlar. Atım çok güzel değil mi ya? Atım at ama zırh giyebiliyor. Bakın. Şimdi ben ona zırh giydireyim. Arkadaşlar ya ben şeylerden kurtulmak istiyorum. Hop zıpla hop zıpla. Hayır, bu olmayacak. Şu balta ne işi? Aa, baltayı alayım. Belki odun yaparız. Odunları alırım da ama işte şöyle atayım şunları. Şu kuruyu de. Evet. Şimdi atıma zırh giydireyim. Atım, atım, atım. Arkadaşlar iksir de alayım. İksirler.